Merhaba arkadaşlar, Zahide'nin Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok şık bir modelle geldim karşınıza. Şöyle çiçek modeli, yazmada çok zarif ve kibar duruyor arkadaşlar. Modelin anlatımına geçmeden önce lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Ve diğer bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Öncelikle videolarımı anlatımını yaptığım oyalar kendimin beğenerek yaptığı oyalar, beğendiğim ve başka insanların da beğendiği oyalardır arkadaşlar. Yani çeyizlerde ve normal günlük kullanımda gayet güzel duran oyalar. Şimdi anlatımına geçelim. Şimdi ben birazcık şöyle modelimi yaptım. Bir netleyeyim. Şöyle modelimizi yaptım. Şimdi arkadaşlar evet arkadaşlar, şimdi bir tane zürafa yaptım buraya ve ikinci zürafamızı yapıyorum. İki tane doluyorum. Şöyle 2 ve üçüncü zürafamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde 3 tane ve üçüncünün geriye dönüyoruz üçüncüye. Oraya modelimizi kuracağız. İpimizi üste alıyoruz ve iki tane doluyoruz. Şöyle bir tane normal boyutlarda bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Yani şu boyutlardaki pırpırımız yeterli. Boyunu ayarlayıp sıkılaştırıyoruz. Şimdi tepesine batıyorum. Şöyle ipimi üste alıyorum ve iki kere doluyorum. Şöyle sıkılaştırıyorum arkadaşlar. Ve bunun tepesine de şöyle küçücük bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, yani bir önceki ilk yaptığımız pırpırın yarısı kadar bir pırpır ve geri yuvamıza ipimizi indiriyoruz. Şöyle hafif, çok sıkı şekilde değil de birazcık model şekil, yani kanat gibi duracak şekilde indiriyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde arasına 3 tane zürafa yapıyorum modellerin.
Zürafalarımı yapıyorum. 2 tane yapıyorum. Üçüncüsüne modelimi yapıyorum. Bu da üçüncü arkadaşlar. Şöyle geri dönüyorum modelimden. İlk kere doluyorum. Tekrardan göstereyim size. Şimdi pırpır yapıyorum bir tane. Pırpırların boyutlarını hep aynı yapmaya çalışırsanız kenar oyanız şık duracaktır. İnci gibi duracaktır yani. Şöyle ayarladım boyunu. Tutuyorum ve sıkılaştırıyorum. Böyle elinizle tutarak sıkarsanız, sıkılaştırırsanız yani düğümünüzü, pırpırınızı dönme yapmayacaktır. Şöyle tepesine geliyorum ve tepesine düğüm attım. Buraya da bir tane küçük pırpır. Şöyle ve tutup tekrardan sıkılaştırıyorum. Şimdi düğümümüzü aşağıya indiriyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle 6 tane yaptım arkadaşlar. Şöyle 6 tane yaptım. Siz bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi modelimizi kurmak için şu araya şöyle araya 10 tane, şöyle 10 tane zürafa yapıyorum. Şöyle 1 ve 10. arkadaşlar. Şöyle 10 tane yaptım. Şimdi 11. yapıyorum ve kenar oyamıza devam ediyoruz arkadaşlar. 11 şöyle 11 şöyle tepesine batıyoruz zürafamızın. Tekrardan Yani şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben diğer kenar oyalarını da bitireyim. Geleyim modeli anlatımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi modelimize geçelim. Şimdi 2, 4, 5. zürafamıza ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle 2, 4, yani şu kısmı, şunu da sayıyorsunuz. 4, şu da 5. Şöyle ip altta, ip altta, iğnemiz üstte. Sonra ipi üste alıyoruz. 2 kere doluyoruz. Ve düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimiz diğer tarafa dönüyor. Sonra iki ipimizi de iki ipimiz de iğnenin üstünde oluyor ve iki kere düğüm atıp ipimize şöyle arkadaşlar bir tane küçük yuva oluşturuyoruz. Yani 5. ve 6. zürafalarımıza batarak yuva oluşturuyoruz. Şöyle ipimizi iyice sıkılaştırıyoruz ve ipimizin sökülme ihtimali kalmıyor. Şimdi tekrardan yuvamıza batıyoruz. Şöyle yuvamıza şöyle göstereyim. Yuvamıza batıyoruz. İpi üste alıyoruz ve iki kere doluyoruz. En dibe düğüm atıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Yani 3 kat ip olmuş oluyor. Şimdi şuradaki ipimizi keselim. Şimdi ve 5 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şu bir. Çok küçük olmayacak şekilde. 1, 2, şöyle düzeltiyoruz dönmemesi için ve sıkılaştırıyoruz. Şöyle tekrar düzeltelim. 3, şöyle biraz sıkılaştıralım. 4, Şöyle arkadaşlar düzeltip ve sıkılaştırma yapın. Şöyle ve 5 tane şöyle şunu da düzeltmesini yapalım. 5 tane pırpırımız oldu arkadaşlar. Şöyle şu biraz döndü ama kamerayla o yaptığım için arkadaşlar tam göremiyorum. Şöyle şimdi modelimizi ters çeviriyoruz. Ve en son yaptığımız, yani şu ilk baştaki pırpırın tepesine hiç boşluk kalmayacak şekilde düğüm atıyoruz arkadaşlar. Şöyle düğüm atıyoruz. Şimdi 4 tane zürafa yapacağız. Şimdi ikinci pırpırımıza atlayarak düğüm atıyoruz ve şöyle çok büyük olmayacak şekilde zürafalar yapıyoruz. Şimdi şu modelimize düğüm atıyoruz. Şöyle. Ve bu da dördüncü. Şimdi birazcık daha sıkılaştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrardan modelimizi çeviriyoruz. Ve en baştaki zürafamıza batarak bir tane zürafa oluşturuyoruz. Yani sımsıkı şekilde düğümümüzü kapatmıyoruz. Şöyle çok büyük de olmayacak şekilde şu boyutlarda arkadaşlar. Ve yanındaki, yani 4 taneden zürafadan şeyimizi düşürmeyeceğiz yani. Böyle. Şimdi bu şekilde toplamda 3 sıra yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu üçüncü ve dördüncü. Şöyle dördüncü oldu. Şimdi tekrardan çeviriyoruz modelimizi ve tekrardan ilk zürafamıza bir tane zürafa yapıyoruz. Tam kapatmadan şöyle hafif bir yuva yapıyoruz. Diğerlerini de dolduruyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Ve toplamda 3 sıra zürafalarla yapmış olduk. Bu sonuncu sıramızda arkadaşlar. Şöyle şunu hafif büyütelim. Şöyle. Şimdi tekrardan çeviriyoruz. Ve bu son zürafamızı arkadaşlar şöyle son zürafamıza düğüm atıyoruz. Bu sefer zürafa yapmıyoruz ama. Direkt sıkı bir şekilde düğüm atıyoruz. Orada yuva oluşmayacak şekilde. Ve buraya da 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Çok ikinci pırpır. Şöyle aynı boyda yapalım arkadaşlar. Şöyle bu da üçüncü pırpırımız. Eşitliyoruz. Şimdi yanındaki zürafaya batıyoruz. Buralara yine zürafa yaparak devam ediyoruz. Bir tane daha zürafa yapıyoruz. Ve son zürafamıza da batıyoruz. Şöyle arasına 3 tane zürafa yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi buraya da 3 tane pırpır yapıyoruz. Şöyle birazcık sıkılaştıralım. Şöyle 1, 2 ve düğümümüzü iyice sıkılaştırıp ipimizi buradan kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimiz şu şekilde, biraz düzenleme yaparsak şöyle yapalım. Şimdi ortasına da şuradaki gibi pırpırlar yapacağım. Hemen ipimi takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ipimi taktım. Şöyle modelimi odaklayayım. İpimi taktım.
Şimdi şu ikinci yani ortadaki pırpır zürafamıza pırpırlar yapacağız. İp altta, iğne üstte, zürafama iğnemi geçiriyorum. İpi üste alıyorum. İki kere doluyorum. Ve şöyle hafif kenardan bir tane düğüm atıyorum. İpin bu tarafa dönmüş oluyor. İpin üstüne zürafalarımızı yapacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar. Birinci, şöyle bu da ikinci, ve üçüncü. İyice sıkılaştıralım ki. Şimdi arkadaşlar iplerini kesiyoruz ve modelimiz bitmiş oluyor. Şimdi şu alttaki ipimizi de keselim. Ve evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok şık duruyor. Ütüleyince de çok güzel duracak arkadaşlar. Modelimi beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu şekilde küçük ve tatlı oyaların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.